Değildir. Ama bunun istisnası askeri alanlardır. Bazılarımız mavzer kelimesini duymuştur. Ee, Ahmet Kaya'nın şarkılarında da geçer. Mustafa abiyle gelirken konuştuk o şeylerde. Mavzer göğsüme saplandığı gibi bir şeyler. Hmm. Mavzer kelimesi Almanya'daki bir
Yani şeyi görebilse, yani kimse de bu insanlara demiyor mu? Yani şey yapın. Çünkü
görebildiler mi? Değil. Mesela Avusturya en sonuna kadar bir imparatorluk olma özlemi içerisinde şeyler.
Özlem, evet.
O bin dokuz yüz on altıya bakıyorsunuz. Adam imparatorluk törenleri e, düzenliyor. Şu an ben tarihe bugünden gelip tarihçilerin önemli e, avantajı budur. E, hocam affetsin. İsmi Mavza. E, şey, dolayısıyla bizdeki sanki tüfek değil de mavzer deriz biz. Yani bir marka ismi ürün kategori ismi haline gelmiştir. Bunlar istis-, bu istisnadır. Ee, Osmanlı askeri e, mühimmat ithalatında Abdülhamit döneminde birinci ülke Almanya olmuştur. Fransa ve Avus-, e, Amerika Birleşik Devletleri'ni, bu da çok fazla bildiğimiz bir husus değildir, dışarıda bırakmıştır. Son husus, kay-, e, Sultan Abdülhamit şahsi ilişkilerini de devam ettirmeye çalışmıştır. Gerçekten de Bismarck'la çok yakın ilişki kurulamamakla birlikte Kaiser Wilhelm ile Sultan Abdülhamit arasında şahsi olarak da yakın ilişkiler kurulmuştur. Kaiser Wilhelm üç defa e, Türkiye'yi ziyaret etmiştir. İkisi o, e, Sultan Abdülhamit zamanında bin sekiz yüz seksen dokuz ve bin dokuz yüz doksan sekiz yıllarında. Bunların sembolik değeri çok yüksek ziyaretçilerdi. Sembolik değeri Osmanlı Hanedanı, Avrupa Hanedanı